Look at this dude.
Ben koşuyorum ya.
Gel lan zırhını al.
Gel zırh al amına.
Ben zırhını <laughs> alayım önce. Ulan aç gibi aldınız. Çekilin lan.
Nasıl lan lokum dağıtır gibi.
<laughs> Melih o ultiyi nasıl yedin?
Bana bir şey olmadı.
Aa Alper.
Ana!
<laughs> Helal oğlum.
Kal Aa özür dilerim lan.
Niye vurdun lan beni?
Oraya beni.
Oğlum ne olur kalk Melih amına koyayım.
Melih ben çok
Ne olur
Evet.
sıkıldım ya.
yapma. <laughs>
Oy Alper. Parkur. Oy.
Ananı satayım.
İbnemsi diyebilir miyiz?
Yine gangbang yedik. Anasını s**eyim ya.
Oğlum.
Oh diğeri de gelmiş. Amına koyayım. Hayır ya. Bu ne salakmış bu. Helal oğlum sana. Ha burada burada.
Orada mı diğeri de?
Sanki burada adam gördüm lan.
Sen o tarafı kes, ben diğer tarafı kesiyorum.
Niye gel öldü. Ananı sikeyim. Kadar kafası var ya.
Üst kat mı?
Merdivende kanka. Helal oğlum deyip.
Ya gel şuraya. Allah.
Lol. <laughs>
Uy, Melusi'ninki var ya ne kadar.
Kanka kapkaraları öyle.
Uy, örümcek ağı vardır onun.
Tuvalet muvalet falan var ya kanka. Orası.
Oğlum ne yapıyorsun ya Yiğit?
<laughs>
<laughs> Adamın götüne parmak attım.
Ya kurşun
Under Armour mu lan Beren? Beren'in markası Under Armour ha. Vay am.
Yine nasıl fark edebilir ya?
Evet ya altımda bir... Ananı sikeyim Hüseyin, burayı kırdım ben.
Nereye kırdın lan?
Tamam geri şey yaptım.
Ha, kap <laughs> Geri kapatıyorum.
<laughs> Ulti basıp açılayım mı? Açılayım.
Bas açıl kanka. O, o çarlı le, şey, şey kaçman lazım. Uçman kaçman lazım.
<laughs> Bunu kayda aldım. Of ya. Öküz gibi merdivene atladım kanka. Pencereden üç kişi oradalarmış. <laughs>
buralarda var.
Hop. Ya.
Oo.
Nerede lan?
Kanka di diğer adama atacakken bizim çocuğun orada. Diğer adama şey atacakken beni öldürdü. Amına koyduğumun evladı. Benim kamera niye hareket etmiyor? Hop birader zıpla bir şey yapalım.
Başka Türk hocalarımız mevcut mudur? Var tabi, İlber hocamız var.
<laughs> Hüseyin bugün modundasın ha.
Kanka ya arkadaşlarım yıkılıyorlar ya bendeyken.
Bak bak Yiğit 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 izle.
En alt kattalar, en alt kattalar.
<laughs> Çocuk yine.
Hüseyin, o camın tam karşısına dikkat et. Sola sola.
Aa
Yeter lan. Bıktım bu hayat.
Hüseyin.
Sol bak yukarı. Analarını çıkacağım analarını.
Ay.
İşte bu.
Orospu çocukları.
Sikeyim ya, ben de gördüm de.
Helal oğlum.
Dokuz var, yetmiş beş canı falan var, öldü.
Arka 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 arka.
Helal oğlum. Ana merdivenden geldi, ana merdiven. Aynen.
Helal oğlum.
Helal. Amına koydum Hakan'ı Valorant oynasın hala.
Bayıldım.
Amına sikeyim falan.